Sadece o kazanıyorsa kesinlikle dolandırıcı mı oluyor? Ne kadar az kazanırsan o kadar zor olur. Ben hiç zengin olup da harcama defteri tutan birini görmedim. Ayda 3000 mi kazanıyorsun? Dünyada böyle bir şey olabilir mi? Genelde insanlar ne kadar para kazanmak istediklerini düşündüklerinde ayda 300 ila 700 bin won kazansam yeter diye düşünüyorlar. Çoğu kişi böyle bir hedef koyuyor kendine. Bu tür işlere de çok fazla insan akın ediyor. Zeki çocukların hepsi burada toplanıp kıyasıya rekabet ediyorlar. Kan gövdeyi götürüyor. İşte buna kan gölü yani kırmızı okyanus diyorlar. Parayla ilgili çok fazla yanlış anlama var. İnsanlar ne kadar çok kazanırsan o kadar zor olur diye düşünüyor. Yani mesele nasıl düşündüğünde bitiyor. Ayda 300 ila 700 bin kazanmaktan bile aciz olan ben 3000 ya da 5000 kazanmaya kalkarsam bunun 10 kat daha zor olacağını düşünüyorum. Ayrıca bunun mümkün olma ihtimalinin de 10 kat azalacağını, yani olasılığın onda bire düşeceğini sanıyorum. Ama aslında öyle değil. Gerçekten ayda 1 milyon won kazanan biri var. 1 milyon kazananla 3 milyon kazanan, 3000 kazanan ve ayda 3 milyar kazanan insanlar var. Peki sizce hangisi para kazanmanın en zor olduğunu söyler? Neden 3 milyar kazanan biri 100 kat daha fazla zorlanmalı ki? Ama sorarsanız herkes ayda 1 milyon kazanan kişinin para kazanmanın çok zor olduğunu söyler. 3000 kazanan kişi ise para kazanmanın kolay olduğunu söyler. Ayda 3 milyar kazanan insanlar da var, onlar da etrafta para çok diyorlar. Yani daha az para kazandıkça daha mı zor oluyor? Yoksa daha çok kazandıkça mı zorlaşıyor? Hangisi doğru? Daha az kazandıkça daha zor oluyor. Gelirine göre harcama yapmalısın. Böyle öğrendik, değil mi? Gelirine göre harcama yapmalısın. Gelirine göre harcama yaparsan çoğu zaman fakir olarak yaşarsın. Arkadaşlar lütfen artık bütçe defteri tutmayın. Zenginler sizce bütçe defteri tutuyor mu? Tutmazlar mı? Ben zenginler arasında bütçe defteri tutan birini görmedim. Zenginler ne yapıyor biliyor musunuz? Önce harcamalarını belirliyorlar. Sonra gelir kaynaklarını buluyorlar. Ben ayda 30 milyon won harcayarak yaşamalıyım diyorum. Böylece hem zor durumda olanlara yardım edebilirim hem de çocuklarım, eşim, kocam gerçekten para sıkıntısı çekmeden yaşayabilirler. Bunu yapmak için çocuklarıma iyi bir eğitim vermeliyim. Ve evlenirken de onlara bir ev alıp vermem gerekmiyor mu? Sağ. Çocuklarınız için evde pişirilmiş sebzelerden satın almak ister misiniz? Satın almak istemiyor musun? Bunu satın almalısın. Zenginler alıyor mu, almıyor mu? Sana söylüyorum, ben onu sana alırım. Eve biraz sebze almam lazım. Neden? Bizim neslin ev alması zordu. Ama çocuklarımızın neslinin ev alması daha da zor olacak. O yüzden sana biraz almam lazım. Eğer ev alıp başka şeyler yapmak istiyorsanız ayda 30 milyon won kazanmadığınız sürece bunun cevabı yok.
Yani demek istediğim şu ki zengin olmayı düşünmelisiniz. Neden zengin olamıyoruz biliyor musunuz? Çünkü çoğu zaman zengin olmayı hiç düşünmediğimiz için zengin olamıyoruz. Çok para kazanırsan kesinlikle dolandırıcısındır. Hayır, öyle değil. Bizim bunu görmemiz lazım, böyle şeyleri bulmamız gerekiyor. Eğer harcamalarınızı nasıl yapacağınız ve nasıl yaşayacağınız konusunda içinizde bir karar vermiş olsaydınız, şimdi burada 2000'in üzerinde kazanan insanlar sırayla çıkınca, ah işte o yer benim yerimmiş, sonunda buldum demeniz gerekirdi. Ama herkes bacak bacak üstüne atıp oturuyor. Bakalım kendini oraya oturtacak mı? Ben gerçekten kazanıyor muyum göreceğiz. Ben öyle şeylere inanmam. Biri ayda 300 kazanıyorum derse belki olabilir diye düşünürüm. Ayda 3000 kazanıyorum derse asla olmaz derim. Buna inanırsanız inandığınız gibi olur. Zengin olamazsınız. Ben sizin hayallerinizi biraz daha büyük tutmanızı isterim. Teşekkür ederim.